Merhaba Başak ve yükselen Başak burçları, sevgili Başaklar. 31 Ağustos dolunayı burcunuzu nasıl etkileyecek? Kısaca göz atalım. Balık dolunayı gerçekleşirken romantik ilişkileriniz ve ortaklıklarınız birincil olarak odak noktanız olacak. Oldukça mantıklı bir insan olma eğiliminde olsanız da bu dolunay sizi şu anda bağlantılarınızın sunduğu olasılıkları kucaklamaya davet ediyor. Aşk söz konusu olduğunda düşüncelerinizi sınırlandırmamaya çalışın. Açık olmanızda başkalarıyla geliştirdiğiniz dinamiklere güvenmenizde fayda var. Ortaklıklar bu dönemde ekstra öneme sahip, önemli bir ilişkinizle ilgili büyük bir dönüşüm noktası yaklaşıyor olabilir. Taşınabilir, uzun vadeli bir söz verebilir, taahhütte bulunabilir, nişanlanabilir ve hatta evlenebilirsiniz. Eğer bekarsanız uzun vadeli ilişki potansiyeli olan birini bulabileceğinizi söylemek mümkün. Bununla birlikte evliler uyumlu değillerse yollarını ayırabilirler. Romantizm için zaman ayırın. Bu dolunay size samimiyetin de kişisel bakımın bir parçası olduğunu hatırlatıyor. Ancak fantazilerinize fazla kapılmayın. Bunun ilişkilerinizde pek çok soruna yol açabileceğini de unutmayın. Bu dolunayda ortaklıkların ciddi bir şekilde gözden geçirilmesi ve aralarındaki sınırların yeniden belirlenmesi gerekebilir. İlişkilerinizde nerede durduğunuzla ilgili gerçekliği kabul etmenin zamanı geldi. Bir yandan eğer uyumluysanız yan yana önemli uzun vadeli planlar ve sözler verebilirsiniz. Sözleşmeler ve müzakereler de gündeme gelebilir. Ancak eğer aynı fikirde değilseniz belki de sizi bir çizginin iki ayrı tarafına iten büyük bir çatışma karşınıza çıkabilir. Dolunay ortaklıklarınızı, ilişkilerinizi, evliliklerinizi, yasal belgelerinizi, sözleşmelerinizi ve vaatlerinizi aydınlatıyor. Tamamen yaptığınız anlaşmaları ve bunların sizin için hala geçerli olup olmadığını değerlendirmekle ilgili bir dolunay. Hem kişisel hem de profesyonel arkadaşlıklarınızı bir gözden geçirin ve hala ihtiyaçlarınızla uyumlu olup olmadıklarını değerlendirin. İlişkilerin değişmesi artık olumlu bir amaca hizmet etmeyecek hale gelmesi alışılmadık bir durum değildir. Bu dolunay duygularınızı harekete geçirerek sizi bazı arkadaşlıkları ve bağlantıları bırakmayı düşünmeye itebilir.
Sizin ve başkalarının bu ilişkileri nasıl deneyimlediğinizle ilgili gerçekler su yüzüne çıkabilir. İster sevdiklerinizle samimi konuşmalar yaparak, ister profesyonel sözleşmeleri yeniden gözden geçirerek olsun, başkalarıyla bağlantı kurma şeklinizi geliştirmek için bir şans. Asıl önemli olan bu durumlara kırgınlıklar ve empatiyle yaklaşmanızdır. Bu ihtiyaç ve çevrenizdekilerin ihtiyaçlarını kabul etmekle ilgili bir dolunay olacak diyorum ve size güzel bir gün diliyorum. Hoşça